Türkmenistan 24-25 Mayıs tarihlerinde kutlanacak Aşkabat Şehir Günü'ne hazırlanıyor. Kutlamalar çerçevesinde bir yandan Ak Şehrim Aşkabat isimli fuar düzenlenecek, başkentin kalkınmasına yön veren firmalar ürünlerini sergileyecek. Diğer yandan bir forum düzenlenerek, düzenli yapısı, modern binaları, geniş yolları ile temiz ve huzurlu bir kent olan Aşkabat'ın tanıtımı yapılacak.
Paýtagtymyzyň giň gerimli şäher
Etkinlik, başkentimizin kapsamlı şehircilik, inovasyon ve yeşil kalkınma politikalarının uluslararası düzeyde kutlanmasına yönelik olarak gerçekleştirilmektedir. Forum, Aşkabat şehrinin modern görünümünü, yeşil ve akıllı şehir programlarına uygun kalkınma yolunu dünyaya tanıtma fırsatı sunmaktadır.
Tanatmaga mümkinçilik döreder.
Aşkabat Belediyesi, Türkmenistan Ticaret ve Sanayi Odası ile Türkmenistan Enerji Forumu tarafından organize edilen etkinliğe yerli ve yabancı firmaların katılması bekleniyor.
Foruma gatnaşyjylar
Forum katılımcıları, başkentimizin çağdaş kalkınma yönelimleri, modern şehircilik projeleri ve ekonomik fırsatları hakkında kapsamlı bilgi edinme imkanına sahip olacaklardır. Bu etkinlik, şehir planlaması, dijital çözümlerin uygulanması, temiz enerji, yeşil mimari ve kamu özel sektör işbirliği gibi önemli konuları kapsamaktadır.
Ýaly möhüm mowzuklary öz içine alar.
İkili müzakerelerin ve fikir alışverişlerinin gerçekleştirileceği forumda yeni işbirliği fırsatlarına kapı aralaması bekleniyor.